Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle Bugün sizlerle birlikte bir önceki videomda dediğim gibi şöyle demiştim bir önceki videomda beraber öbür videolarımda maç iyi maçlar çıkarmaya çalışacağız ve şimdi o dediğimi ya Rabbim arkadaşlar kusura bakmayın. Yani maç oynayacağız. Güzel bir şekilde oynamaya çalışacağım sizler için. Sizlere iyi bir video çıkartmak için elimden geleni yapacağım. Abone olup like atmayı unutmayın. O zaman hadi başlayalım. Bismillah. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen. Lütfen. Hesabımızı yeni açtık. Fazla birkaç görüntülemem var ama izlemiyorsunuz. Ama izlemiyorsunuz arkadaşlar. Bu beni daha şu an etkilemiyor ama daha yeni açtığım için olabilir. Ama gittikçe abone olup daha iyi bir şekilde sizlere sizlerle birlikte büyük YouTuber'lar gibi oynayacağız arkadaşlar. Maçımız başladı şimdi. Aa. Üstümde bir de ağırlık var. Ağırlık dediğim yani heyecan var. Ha bir de Woman Squad. Woman Squad atıyoruz arkadaşlar. Elimden geleni yapmaya çalışacağım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım.
Önce inenler var. İnşallah bu olmayız ilkten. Bizim için kötü bir başlangıç olur. Hii, çok kötü atladık. İyi kalitem yok bir de arkadaşlar. Hadi. İlk kilimizi aldık. Kapı çalıyor ya. Daha kill yok mu be? Kill yok mu be? Var. Var oynayacağım. Var atacağım. Pompalı alsam mı? Pompalı oynamayı severim ama. Tövbe. Al. Şöyle kendimize enerjimizi. Bismillah. Altı kişi var. Bir de pusucular. Ah. Kıl payı. Ölüyorduk arkadaşlar.
Şöyle. Hoş. Pompalı. Aha. Bu adamı alabilir miyiz sence? Olamaz, olamaz. Sensiz miyim? Adam ortaya açtı. Hadi lan. Aga be. Git. Adamda S on iki var, başlamak istemiyorum. Oğlum ben S on iki var. Başlasana.
Bomba kalmadı ki. Bomba gelmesin buraya. Oğlum Maganda. Maganda. <laughs> He, aynen. Yetişmez ki zaten. Alırsam çok iyi olacak. Arkaya da kontrol ediyorum. Soldan açılıp da vurmasın diye. Gel lan. Bismillah. Gel lan buraya. <laughs> İşte bu. Arkadaşlar moddan iyi bir kille çıkamasak da iyi bir modda hayatta kalmayı başardık. Olsun. Uğraşlayamadım. Adamda pompalı vardı. üç kill. Buradan hemen Pochinki'ye gideceğiz.
Şu ortaya mı ilk önce bir açalım. Hak ettik mi? Hak ettik. Adam yanlış. Bir de nasıl geldiğine bak adamın. Keskin nişancı ve pompalı yapmak istiyorum. Genellikle de oyun, öyle oyun, oynuyorum zaten. Uuu pido. Ne diyorsun? Ya da bırak ya. Git lan. Uzicik. Caciki. Ver. Uf uf uf. Ver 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 ver. Güzel, çok güzel. Güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Kill lazım bana. Şöyle bir sekiz x'imizi aldık. Ka Buz K doksan sekizimize taktık ve hadi bakayım. Gidiyoruz şimdi. Arkadaşlar abone olup like. Aha alan da geliyor. Gitmemiz iyi oldu. Arkadaşlar sizden ricam abone olup like atmayı unutmayın. Daha yeni açılsa da iyi başlangıç yapmaya çalışıyorum. Abone kazanmaya çalışıyorum. Daha ikinci videom. Destek olursanız çok sevinirim. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Şu enerji içeceğini bir alamadım. Yahu ha sonunda. Adamlar birbirini öldürüyor. Biz buradan üç kille dolaşıyoruz ya. Sukula gideceğim. Gidiyoruz Sukula doğru. Satubin. İşte benim modda en son vurduğum adamı. Ulan Satubin. Yanlış hamle yaptım. Öyle kaçmayacak değil mi? Aha Tokiler. Hadi bakayım. Hadi. Kafa. Tokilere kafa. İş.
Aha. Kayıp gidiyordu lan. Ulan Satu Bey'in. Fonini de aldım bak. Aha. <laughs> Ya ben şimdi ne yapayım ya? <laughs> Yazık oldu lan. Aha. Gel. Ya bot. Bir dakikası kalmış. Canlanma kartı. Aha. Su dolu. Güzel. Kal öyle.
School. School'dakine döneceğim ben, bekle. <laughs> Hadi yavaş oynayacağız dedik. Hadi gel gel. Gidiyor lan. O ölür şimdi. Kötü spreydi. Alan da geliyor. Acilen gitmemiz lazım. Şundan lootuna bakmak istiyorum ya. Şunu arabayı alıp gideceğim hemen.
Böyle devam. Arabamızı alıp gidelim hemen. Şöyle. Bozuk dolu olabilir lan. Bence. Bu Rozhok gitmiyor. Küçük moda doğru gideceğim. Doğru. Şu önümüzde kalıyor hemen. Şu aha doğru. Şu. Şurada bir gözetleyeceğim. Motor gelmiş. Aha. Aha. En sevdiğim, en sevdiğim. Savaş. Hadi var. Şu tersine dönmüyor. Oğlum bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Uş. Şu arabanın o da var bir tane. Lan. Çok iyi. Onu sık. Evet, onu. Evet kişiyi de alalım. Hiç uğraşmaya gerek yok. Mod birisi var mı? Yok, tamam. Endişe etmeyelim. Tamam. Aha. Sen bana bak. Tek yemedi. Sen bana bakmazsın ki bir de. Tekerlerini alayım ben seni. Tamam. Arkalama şunu. Lu, arkalama lu. Değil mi Lu?
Nasıl? Adamı da aç, açı alacağım. Şöyle arkadan beni görmüyor. Şöyle gidip açı alacağım şuradan. İnşallah kaçmaz. Açı aldığımı gördü ama yönünü değiştirdi bence. Açısını yani. Aha. Lan o nasıl kaçıyor? Gel lan buraya. Peşini bırakmam ki ben senin. Tekerleğini almadım mı oğlum ben seni ya? Al şuradaki arabayı. Ben senin peşini bırakmam. Hadi hadi hadi. Bas gaza. Seni yiyeceğim. Aha. O nerede o? Gel lan bu. Gel lan bu. Gel lan bu. Deseni. Dur abi atayım mı? Ana ne? O değildi. Tüh, nasıl? Oo. Hayır ya. Hayır. Hayır. Adam arkadan başkası geldi ya. Neyse ya arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Maçı win alamadık. Üçüncü olduk. Tekli üşenede. Kaderimizde kazanmak yokmuş. Olsun. Her zaman kazanacağız diye bir şey de yoktur. O zaman size K D M, K D M'mi de gösterip videonun kapanışını Yapalım. Şöyle. K D nereden bu? Ha. K D'm sekiz nokta elli sekiz. Oynanan maçlar kırk dört galibiyet dört mü? Ne alaka lan? İlk on elemeler üç yüz seksen altı. Gördüğünüz gibi. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize gö görüşürüz arkadaşlar.